Ben bir kuru kafalı timsah öldürdüm. iki level atladım. Allah Allah.
Tamam. Şu an bize bir tek şey lazım. Feneri. Şu an oğlum deri yok.
Ne lazım? Deri mi? Al sana deri geliyor. Oğlum ben oraya yüz yirmi tane deri falan koyduydum. Ne oldu ona?
Yürü hadi büyük boss'un yanına yürü. Deri lazım Tuna. Koş.
Oğlum niye ben ölüyorum lan? Ben ölmeyeceğim lan. Sen öleceksin.
Kim?
Sen öleceksin bundan sonra.
E oğlum ben o zaman ışınlanıyorum.
Gerizekalı şurada öleceğim ben yakında. Sırf zenciyim diye yapıldığım muameleye bak ya, ben böyle bir şey görmedim. Ayıp değil mi lan, zenciler niye ölüyor?
Anam timsah yavrusu.
Önce çekiç lazım, çekiç.
Hangi çekiç?
Aldım lan ben onu. Aha aldım vallahi bunu yeriz akşam.
Construction.
Hammer diye bir şey.
Hamur.
Ben öleceksem bari boş ölmeyeyim lan. Şuna iki üç vuran bari.
Hani gitmiyor oğlum ona.
Gerizekalı olsa ne diyeyim?
Oha, ooo, hiçbir şey kalmadı.
Olacağını mı bekliyordum ama onu en son kılıçlarla zor öldürür.
Sen yüksekten atla bence mıstık ya.
Ben öleceğim. Şimdi <laughs> beni, beni kim yüzecek? Sağlam bir bıç- bıçağı olan.
Ben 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 ben.
Ben yüzerim, ben yüzerim. Elleme, bende şey var.
Ben yüzerim.
Demir, demir var.
Bıçağın, bıçağın bir önemi yok ki.
Var.
Önemli olan nasıl yok.
Na.
Oğlum ben bunun etrafında dönsem bu var ya bana vuramaz. Al.
Kuyruğuyla vuruyor oğlum.
Lan bana geliyor.
<laughs> Ne yapacağım?
Kaç. Benim o da doğurma. Benim yatağın önüne getirmiş adam. Götür enkini götür. Uzaklaştır. Bekle alacağım. Aldım. Oo, güzel güzel. Oha hayvan gibi çıktı. yüz tane falan çıktı.
Böyle bir şey olamaz.
Tuna'dan he?
Ne?
Tuna'dan yüz tane deri mi çıktı?
Yok benden çıktı. <laughs> Tuna'dan bir iki yüz tane falan çıkar herhalde.
<laughs> Sen.
Tuna bir öl bakayım, sen öldür.
Mısık senden ne göt varmış amına koyayım, yüz yüz.
Tuna, Tuna bu nereden geldi?
Nereden bileyim oğlum, ben nereden bileyim?
Sen öldün mü?
Oğlum bizim at eğitmemiz lazım ya. Böyle koştuk. Tuna sen gelsene lan bana atlık yap amına koyayım.
Tuna sen öldün mü?
Hayır.
Tuna neredesin oğlum? Bunu niye benim peşime taktın? Getiriyorum, öl, senin derin yüzeceğim. Öl bakayım. <laughs> Tekte bir gram, bir gram canın kalıyor baksana.
Allah.
Aha tamam, ben bundan kaçıyorum. Kaçabilirsem.
Eve getirme. Ananı sikeyim oğlum çok büyük lan. Dev gibi amına koyayım. <laughs> Kaç kaç.
Hayır hayır.
Tuna savaşıyor bir de.
Tuna vur, Tuna vur. Vur oğlum.
Saldır Tuna saldır. Kuyruğunu gıdıklıyor.
Oğlum Rigor Kent diyor. Rigor Mortis diyor. Ne demek o?
Mortis ölüm demek.
Aa, ne enteresan isim.
Ölüm demek.
Ölüm demek.
Öleceğim ben bir daha öleceğim. Hadi Tuna alırız biz bunu oğlum.
Dur dur dur.
Bu hiçbir şey yapamıyor.
Oğlum girme. Oğlum ne bir şey yapalım, adam içimizden geç.
Öldü.
Ananı bacını sikeyim. Çalışmıyormuş bir saat.
Tuna bir daha öldü. Tuna enkini götür, enkini götür. Derimi yüzmeye geleceğim. Götür enkini kaçır. Kendi derini yüzebiliyor musun?
Buraya götürme, buraya getirme.
Yüzüyorum. Ha seninkini de yüzüyorum lan.
Nasıl? Benim derimi nasıl yüzüyorsun oğlum?
Seninkini herkesinkini yüzüyorum. Allah gelme.
Beyler kılıç ne istiyorsunuz? Balta var en çok vuran. seksen vuruyor. Allah.
Dur bir
Allah Allah.
seksen vurmuyor.
daha balta yapma ya. Bir sağlam bir demir kasak sağlam.
otuz. On demir var.
Oğlum geliyor geliyor.
Tuna kaç Tuna Tuna.
Lan ben öldüm diye.
Ananı sikeyim dur dur ben ne yapıyorum ben ne yapıyorum dur.
<laughs> Recep ne yapıyor?
Yanlışlıkla animasyona girdi. Kaç kaç oğlum kaçın oradan kaçın yıkar. Ya Tuna kaç.
Oğlum yıkacak her şeyi gerizekalılar. Ananı sikeyim, kamp ateşini yıktı.
Hani yıktı mı?
Yıktı buradakini.
Yıkmamış oğlum.
<laughs>
Yıkmamış. Yıkmamış.
Yıkamıyor oğlum, yıkamıyor.
Kaçın oğlum, etrafında dönmeyin gibi. <laughs> Kaçın şerefsizler.
Allah bana geliyor. Ha, gelme bana.
<laughs> Dur canımı fulleyeceğim, sadece döneceğim etrafında, hiçbir şey yapamıyor.
Oh yorulamışız lan.
Bak. Oğlum hayvan gibi vurduk biz ona. Kan atıyoruz ediyoruz.
<laughs> Ananı sikeyim ölüyorum.
<laughs> O da bize hayvan gibi vuruyor. Bak bir de ileri atılıp vuruyor.
Dur abi dur dur. Ama salak ama harbi. Hadi <laughs> sana güveniyorum.
Oo gene öldüm ben. <laughs> Hadi Tuna alırız biz bunu oğlum. Deri yüzüyordu.
Piko.
Abi bir ben kaldım.
Deri yüzüyordu. Ölme ölme kaç. Kaç geliyoruz. Geldim sayılır. Oğlum tuş takılı kaldı.
Denizin içine falan düşüyor.
Oğlum tuş takılı kaldı.
Lan bu dayı ne yapıyor kendi kendine ortada?
Dayın götünün dibine geçtim mi ileri atılıp vurduğu için vuramıyor.
Orospu çocuğunun yaptığı şeye bak.
Hop.
Hadi mıstık kanat oğlum. Oğlum güçlü kılıçlar yapıp gelip öldürsek ya bunu.
Ana. Oğlum direkt örümcek atsak bu direkt ölecek. Bir örümceği öldürecek.
Ananı sikeyim, öldürecek seni orospu çocuğu. Vurdu. <laughs> Beyler onu buraya getirmeyin, ben bandaj basarım.
Oğlum bu nereye vuruyor? Mal bir de bu. Çok güçlü ama mal.
Ben ölüyorum.
Mıstık öldü, mıstık öldü.
Oğlum yorulamışız lan.
Of.
Oğlum bunun sandığı nerede?
Anasının amı.
Sandığı orada. Orada arkada sandığı da.
Mıstık bunu koru, mıstık saldırı bunu <laughs> hemen ölüyor mıstık.
Mıstık sandığına bakıyorum ben. Mıstık silah alıyor kendi şerefsiz.
Hayır oğlum anahtar yok da. Oğlum bunun sandığı yok.
Gerizekalı sandık orada ya. Şuru. Şu
Mıstık öldür şunu mıstık,
Hani?
ya sandık.
canım yok.
Bu. Hani bu ya burada.
Oğlum sandık yok <laughs> bende, gözükmüyor.
Ama üzerinde duruyorum ben. İyi o zaman anahtarı bana ver. <laughs>
Anahtar yok da oğlum, <laughs> ortalıkta anahtar yok. Dur ama.
Oğlum bunun canı yaraladık. Bunu öldürürüz.
Yarrağımı öldürürsün böyle. Doluyor bu arada beyler canı.
Hacı sizinkini kasarken ben kendi tapınağımı yapayım tabii.
Vurmazsanız canım dolar. Oğlum demir kılıçlarla hemen öldürelim bunu ya.
Odun lazım, taş lazım, kolaymış.
Oğlum ben bunu etrafa sadece...
Abi kaçtım yine vurdu ya.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ananı sikeyim. <laughs> Bu arada medium armor'la biz bunu keseriz ya. Oğlum biz beş dakika beklesek <laughs> medium armor çıkacak, niye böyle der?
Keseriz ya.
Mıstık sana geliyor, mıstık evden çık, mıstık sana geliyor. Öldür lan Tuna, öldür.
Mıstığa gidiyor, mıstığa gidiyor. Bu
Ya beni nereden gördün orada ya?
<laughs> Daha nereden mıstığa gidiyor? <laughs> Geri zekalı harbi. Ananı sikeyim bana dön.
Hala mı geliyor?
Bunun canı yarı. Allah. Dönecek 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 herhalde.
Dönecek dönecek dönecek.
Ana buna yeni animasyon eklemişler. He gerizekalı.
<laughs> Şaşırmaya bak.
Ne yapıyorsun lan burada? Gerizekalı.
Ben kendime trigger ananı sikerim. Ben kendime kilitledim onu. Sen de Tuna. Hadi Tuna, kılıcın kırılacak ama.
Uh!
Of.
Allah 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 Allah.
Ben bu sefer de sen de ben vurayım. Çok uzaklaşma. Oğlum bunu bir şekilde bizim kanatma manatma bir şekilde değişik şeyler vermemiz
Benim can yok ha, ona göre ben ölürüm. Gerizekalı Recep şu vur şuna ya. Uh! Öldürürken çıkardı sesi.
lazım. Bu ya orospunun evladı. Ananı sikeyim ben de ölüyorum.
Dagger yapıp geleyim de buna biraz kanama verelim.
Ya Allah.
Mıstık. Mıstık.
Heh.
Seri örümcek getir, bunu öldürelim. Mıstık getir.
Yapacağım işte. Ama insan lazım.
Bizim cesetleri yap. Bizim cesetleri yap.
Heh, bizim cesetleri yap bana.
Bunun canı nasıl yaralanmış lan? Recep biraz bekle.
<laughs> Oğlum bir saattir vuruyoruz daha yeni yere. Ananı sikeyim. Sende şey var mı? Aloe vera şeyi. Ben sağlam vurdum her iki dakika içinde. Kriple böyle ya.
Neredesiniz kardeş?
Kriple sürekli vur sen Tuna. Heh, ben böyle etrafında gezerim. Heh. Vur sen. Buna son vuruş atana bu arada <laughs> ne yol.
Enkini bir öte kaçırın da bir ben bir deneyeyim sizden.
Şuraya getir şuraya ya. Güneşe getir. Ayın karanlığına.
Aa alabiliyorum, harbi alabiliyorum. Ama ben ölmeyeyim bir.
Vur. Yani sen ölmezsin. Biz Tuna'yla onu keseceğiz. Sen hiç merak etme. Ben kendime çek.
Oğlum Tuna'da sorun var. Tuna'dan alamıyorum ben ya. Zenci diye kabul etmiyor.
Senden alalım. Allah. Allah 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 Allah. Vurma oğlum, vurma dur.
Ananı sikeyim.
Oğlum biz bunu öldüreceğiz her neredeyse.
Tuna sen gene öleceksin. <laughs> Tuna evine bir bok getirmeden gelmiş amına koyayım.
Oğlum Recep gel de şunu kendine çek. Ya da ben çekiyorum, sen vur.
Tamam.
Vur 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 vur. Abi şimdi sıra bende. Şimdi ben vuracağım. Ben bunun taktiğini buldum. Mal bu.
Abi dagger getir mıstık, <laughs> öldür şunu artık. Sikeceğim dagger'la ya.
Ne?
Dagger getir dagger.
Allah. Geliyor.
Ben dagger mı yapsam hemen?
Aynen.
Bana gelmiyor deme kanka.
Hala o kararımdayım.
Dagger getirin dagger. Yoksa olmayacak.
Ben ne yapıyorum?
Tamam geç. Dal.
Beyler Allah öldü.
Bir kişi çeksen iki kişi dalsın. Mıstık dal. Mıstık sen çek. Dur ben çekerim sen dal. Dur dur dur. Sen şey yap.
Bana geldi, bana geldi, dur.
Tamam bana gelsin abi.
Sıfır.
Sana döndü. Oğlum full mıstık Tuna'ya saldırıyor bu zencil ya. Dur çekil bir mıstık mıstık.
Ben öldüm.
Tuna seni de öldürecek ha.
Dönmeye başladı. Dönmeye başladı. Tuna da ölüyor. Çek onu kendine.
Agacım.
Yattım Allah kaldır beni. Nur içinde kaldır beni ya Rab.
Şu işkenceye artık bir son verelim.
Bu çıkışı. Gel lan buraya.
Eyvah. Hadi kaçın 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 kaçın.
Buraya getir, buraya getir, buraya getir.
kaçın. Örümcekler bize vursun.
Örümcek vursun, örümceğe vursun.
Mıstık ne ara örümcek yaptın ya?
Buraya getir.
Gel bakayım.
Tuna buraya getir.
Buraya getir, örümceğe vursun.
Tuna buraya getir. Hadi bakayım örümcek versus sırtlan. At bir tane taş.
Vuracağız sırada. Ha.
Aha
Hmm,
Ulan oğlum sen.
kavga kavga.
tamam.
Döv onu örümcek.
Gene şu hile yapıyoruz ya.
Döv helal. Bu arada bu mıstığın değil ha.
Sağ
Yani hile değil bu. Hadi.
Güncellemeyle düşünsene vurmuyormuş örümcek artık o kadar.
Oy yedi bitirdi oğlum, öldürüyor öldürüyor. <laughs> Cana bak.
Oğlum ya örümcek.
Ananı sikeyim dönecek.
Örümcek öldü
Oğlum örümcek harbi dövüyor lan bu. Beyler vurun. Aha bana verdi level'ı, bana verdi level'ı.
Aha, Skeleton Key guys.
Kaç level atladım? iki level birden atladım.
Ben peygamberim de olmuyor. Üçü, biz üçümüz de peygamber.
Kılıcı kılıcı kim alıp geliyor? Mıstık kılıç bu, se bu sezon benim.
Alacak oğlum, Tuna vermez.
Kim vermez oğlum, ben Recep'ime vereceğim.
He verirsin.
Veriyorum.
He verirsin.
Oğlum bende sandık yok lan orada.
Bende de yok.
Ver oğlum, versene şunu.
Burada sandık mı var şimdi? Harbi lan geçilmiyor ama sandık var. Bak oğlum vurma amına kodumun diyor.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben bu sandığı açamıyorum.
Anahtar üstünde mi?
Skeleton Key mi?
Siktir git.
Ne?
<laughs> Yalan söylüyor.
Vallahi billahi yayın aç.
Bir daha keseriz oğlum. Mıstık o şeyleri çıkardıysa artık örümcekleri. Mıstığın.
Aramadım oğlum, bir tane yaptım sadece. İnsan lazım bana.
Oo, yayına bakın. Oğlum Skeleton Key yazıyor.
E, e.
Ha o şey şey ee, mağara gibi bir yer.
Tamam E S C'ye bas. Bas S C'ye Tuna. E'ye bas.
Açılmıyor. E'ye basıyorum şu an. Sesi de E, vallahi Kur'an çarpsın E basıyorum. Bir yapayım ben bir.
Beyler başladım bize de zırh çıkarmaya.
Ben bir iki yapayım, bunu açayım ya. Neyimiz bitti?
Neyse gövdeliklerle bacaklar tamam. O işi hallet.
Oğlum ben öldüm ha neredeyse.
Bejo, Bejo gel gel şey kasıp gelelim.
Efendim.
İnsan.
Demir mi? Dur bir kılıç yapalım birer gel.
Hadi insan. Kılıca çok gerek yok şimdilik.
Ben bir çık gir yapıyorum.
Dur bir ya.
Ben bir çık gir yapıyorum.
Tamam hadi seri yap.
Bekleyin. Ben o sandığı açacağım. Recep'e vereceğim. Mıstık çağır geri.
Iron Mace ne lan? yirmi bir vuruyor. Bu kaç vuruyor? Mısık Mace istiyor mu?
Dur bir ben.
Dikenli topuz.
Dur bir dur. Şey. Dagger yap. Dagger mı? Amına.
Dagger. Tuna sana çift elli yapayım mı lan katana gene? Oynayacak mısın?
Çift of ver ver Recep'im ya. Yok.
Katana mı? iki elli kılıç mı? iki elli kılıç yirmi yedi vuruyor.
Eee iki eli kılıç kaç vuruyor?
Katana yirmi üç vuruyor. yirmi yedi vuruyor.
Kanka ben kendime bir tane dagger yapıyorum.
Ya katana mı daha güzeldi de şey mi? Çift elli mi? Hatırlamıyorum ki.
Sen biliyorsun oğlum.
Ben kendime dagger yapıyorum.
Sen çift elli yap ya.
Alo.
Yap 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 yap.
Gidek.
Sorun yok.
Sen katana yap Recep. Katana yap. Katana daha iyi. Oğlum sandık nerede? Sandık yok ki.
Nasıl yok?
Katana.
Sandık yok.
Mıstık bir tane katana yaptım. Bir tane mace yaptım. Bunu alsın birini, birini ben alırım.
Tamam. Ben yine çık gir yapıyorum.
Göğüslük.
Sandık yok çünkü.
Göğüslük zırhlarınızı alın.
Ben kendime dagger yap.
Mıstık çağır.
Çağırıyor.
Çık gir yapacağım.
Dur medium padding ne istiyor? Twine istiyor oğlum.
Ya yürü kalan.
Mıstık çağır.
Zırhını giy zırhını.
Mıstık çağır mıstık.
Dur be.
Aferin mıstık. Bu hamile mi ya? Bu göbeği niye bu kadar çağırdın çağırdın da.
Zırhını al. Neyimiz eksik?
Kanka bunun sandığı gelmiyor
Eldivenlerimiz eksik.
Bana ellik yok.
vallahi, kafayı yedim.
Ellik ellik.
Tamam benim de yok aman akım. Bekle onu baştan. Twine yaptı üstündeki tüm şeylerle twine.
Sandık nerede? Acaba başka sandık mı açacağım ki bekle.
Sickle'la kas giy kanka. Sickle'la kas giy hadi. Sickle sende değil mi?
Ne?
Lan o orak gibi şey yok muydu? O sende değil mi?
Sen ne diyorsun sen?
Orak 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 ot ot orak.
Twine buraya attım biraz.
Tam kas, tam eldivenleri de.
Bana ellik yok mu?
Git Tuna şeyini al.
Acaba ben bunu başka bir yerde mi açacağım?
Şimdi ka kalkan ama.
Bekleyin.
Ba- lazım mı hala Twine?
Kalkan nerede yapılıyor lan? Beyler kalkan nerede yapılıyor?
Gel gidelim artık, yürü.
Eldivenini al, eldivenini.
Bekleyin bir beni. Ben hemen bir şey yapıp geliyorum.
Burada eldivenler çıktı. Alın amcıklar artık hadi.
Ben twine yapayım dokuz tane. Taş lazım bana üç yüz altmış tane.
Katana aldın mı sen?
Zaten almadım hayır.
Dur bir deneyeyim katana. Hocam bekaretini bozuyorum o zaman katana. Allah.
Dayı öl de gel artık yanıma Reco ya.
Bozma oğlum bozma, ben bozayım ya.
Dur ya.
Ya dur Jojo'nun çatışmadayım anasını.
Sen kendine yap. Long sword.
Oğlum sen nereye gittin amına koyayım? Hani gitmeyecektin, beklesene bizi.
Bekle diyorsun iki saattir orada onu yapacağım bunu yapacağım uğraştırıyorsun beni ya.
Amına koyduğumu zırh çıkarıyorum ya. Neredesin sen?
Zırhının da vallahi.
İntihar et geliyor mıstık yanına.
Zırhlar gitmiyor değil mi? Tuna zırhlar gitmiyor değil mi?
Hı.
Elinde kalıyor.
Yok yok yok, her şey üstünde kalıyor.
Ben de intihar ediyorum o zaman.
İntihar et bir şey oldu.
Nereden intihar ediyorsun sen?
Ben valla şu yüksekten çıkayım. Ya da şu beni ya şimdi zırhın şeye gitmesin diye uğraşacağım da. Ben, dur lan öldürmeyin lan beni bekleyin.
Atlayınca zırhın şeyi gitmiyor.
Ne?
Atlayınca düşersen zırhın şeyi gidiyor lan beni.
Ben öldüm mıstığın yanına gidiyorum şimdi.
Ben de gidiyorum. Oğlum katana bendeymiş ya.
Ha mıstık bu ne?
Abi bu ne yapıyor ya?
Bu ne? Nasıl öldü lan bu?
Bende dagger var ya, kanama veriyor.
Hmm.
Mıstığın yanında dövüyoruz değil mi net?
Evet evet. Beyler sağ.
Anya'da Konya'da da uyuyorsun kardeşim.
Yo.
Mıstık yardım et la.
Bedroll'da doğdum amına koyayım ben.
Mıstık yardım et la. Mıstık sen misin la?
Siz neredesiniz kanka?
Inks. Inks. Oğlum ben niye bu kadar hasar yedim bir anda? Mıstık neredesin mıstık?
Bekle arkandayım.
Oğlum ben sizi kaybettim ha. Sen bulamam.
Öyle kaçma ama.
<laughs> Ölüyor. Mıstık onu öldürmen lazım. Öl altı saniye beş saniye.
Aga ben kaldım burada. Nerede, neredesiniz aga siz?
Ya ne lazım ya?
M'ye basın bir, neredesiniz?
Ben ölüyorum ben ölüyorum. Öldüm.
Aha öldü. Tamam.
Bekle. Oğlum sen misin o, korktum ama. Yürü gel.
Ne oluyor böyle?
Topla bir araya.
Sen niye vur? Ben bunu alırım. Lan
Oğlum bunların medium armor'ı var lan.
Enerji kalmadı anan.
Yara bandına ihtiyacım var.
Dayı ne yapıyor? Lan bu kendini nasıl bandajlıyor amına?
Oğlum benim kafadaki kaska baksana. Gri sekizlik bu.
Oha lan he.
Güçlü.
Bizimki kaçtık? Bizimki otuz dörtlük lan. Oğlum güzel gözüküyor he.
Öteki cesetler nerede?
Bende bir tane daha var. Bekle vereyim mi?
At.
Bekle usta al.
Kaç bunun canı?
Durability'si az da. Şunu dene birazcık. Diğerinin canı gitmez. Şimdi yok bunu giy.
Burada adam var.
Oğlum çok güzel gözüküyor lan.
Alo. Alo. Alo.
Bayağı iyi harbi.
Alo. Alo.
He.
Mıstık tamam.
Oha. Bana niye odaklanıyorsun kardeşim?
Şurada var daha, gelin keselim. Oğlum Arnold Schwarzenegger var lan burada. Schwarzenegger.
Daha çok adam lazım. Şu, şu yukarıya gidelim, katliam yapalım.
Bekleyin bekleyin. Bir. Oğlum ben bir tane şey buldum. Eldivenlere baksana Recep. yirmi yedi. Dur lan. yirmi dört.
Bizimki kaç oğlum?
Oğlum benim eldiven yok.
Geri zekalı almadın mı? Tuna kendininkini versen ona.
Ne yaptın oğlum eldiven? Al mıstık şimdilik. Ya da buraya. Mıstık valla benimki kırılırsa sinirlenirim bak.
Bu ne oğlum?
Bu benim oldu, ötekini sana veriyorum.
Hmm. Ben şurada katliama giriyorum beyler.
Birlikte oynayalım. Temizliğe temizliğe gidelim.
Kimse yok, kimse yok.
O fil var burada. Allah, biz şeye gelmişiz. Fille kaplan boss'un olduğu yere.
Çünkü karşıda işte insanlar var bir sürü. Onları toplayalım.
Şurada kaplan boss var bak.
Tamam onları almaya gidiyorum şimdi.
Tam şu benim baktığım yerde kaplan boss var bak. On bin.
Hiç fillere bulaşmayın hiç.
Filler bizi şu an siker atar. Aslında sikemez lan, biz onları böyleyken öldürüyorduk. Tuna arkanda üç kişi geliyor.
Düşürme aşağı, aşağı düşürme, aşağı düşürme.
Oğlum canım çok az ya.
Benimki fırlatıyor ya.
Beyler ölüyorum. Ya oğlum canım çok az ya. Kıldırır.
Oğlum bu baltanın savurma animasyonu çok kötü, yemin ederim. Kılıç yapsam daha iyiydi amına. Oğlum üstündeki şu fire water'ları falan alın lan, ileride lazım olur.
Katliama gidiyorum ya.
Neredesiniz?
Yiyelim beyler.
Hadi.
Allah kaç.
Bekle bekle bekle. Çekelim onlar gelsin.
Beyler üç kişiler.
Hepsini bir araya topla, bir araya topla, bir araya topla.
Gelsin hepsi. Ha şöyle. Gel mıstık. Gir.
Şöyle gel. Ha. Beni araya aldılar.
Ne oluyor? Ping var.
<laughs> Allah.
Ping var.
Öldürdük.
Bir araya topla, bir araya topla. Tuna kaçma.
Oğlum ping var ping. Şu an deli ping var.
Oğlum şu Neyzen nasıl takla atıyor öyle?
<laughs> Oğlum Tuna yok ediyor lan.
Tamam. Şöyle toplayayım. Şunun chest'ini al.
Aha leather aldık onu. Onu da alın, onu da alın, onu da alın. Bir tane de hyena don buldum. altmış.
Oğlum şu şeylerden ikişer tane versene.
Bizimki kırk iki.
Hayır para var. Para.
Giy. Oğlum karıya bak lan, benim canavar oldu.
Oğlum ben de diyorum bende neden sesler yankılanıyor? Tuna'nın yayını izliyormuş.
Ulan bende yayın mı var? Ben kapatayım, ben diyorum niye ping var?
Beyler yardım.
Oğlum siz niye daldın ya?
Soldur soldur soldur.
Benimkini yere düşürmesi iyiydi ya. Başka bir herhalde.
Senin elindeki kaç vuruyor lan? Ne?
yirmi herhalde.
Geldi geldi.
Ne oluyor lan? Bosslar mı ki oğlum?
Oğlum neler yaşandı. Aa çelik.
Ha, Iron Pickaxe var.
Çelik sandım lan.
yüz on, yüz on tane şey varmış vay be.
Aşağı düşüyor adam.
Ya lan nereye gidiyorsun deli? Ben buradaki bütün iron barları topluyorum ya. kırk bir tane iron bar yaptım. Beyler şey olan var mı? Sargı bezi falan. Durun bekleyin ben.
Gel gel.
Canımı toplayıp geleyim.
Neredesin sen, gel. Gel gel yanına gel. Al bunu.
Oo. Usta bir de niye saklıyorsun böyle şeyler usta?
Oğlum bu haynaları yapabiliyoruz mu lan? Ben yapayım bunları, güzelmiş.
Ben bunları fight esnasında falan içeyim. O yüzden bıraktım.
yetmiş altı bizimki kaç?
Şu aşağıda da şeyler var.
Neyler?
Ama bunlara saldırılmıyor büyük ihtimalle.
Kırılıyor lan.
Ne saldırmaması oğlum, bunlar bizi var ya.
Yok. Bunlara saldırılmıyor.
Anasını yok.
Ha. Bunlar ne?
Dal.
Talk'u bunlarla konuşuluyor.
Siktir git.
Neyse gidelim artık.
Bunlardan bir şey. O bunların bu arada eşyaları güzel ha. Bunlar bizi döver.
Oğlum şunun kılıcı çok iyi lan. Şunu öldürüp kılıcını mı alsak?
Durun lan ben bir şuradan şey vereyim.
Önümüzde gene var. Bunları da toplayak gidelim.
Ne ara spawn oldu lan bunlar? Bekle, enerjim yok. Mıstık dalarsan öldürürler söyleyeyim.
Bir araya getir diyeceğim, şurada okçu var.
İlk arkandakini bir öldür birini. Düş yere, düş yere.
Benim şu an gücümle şey aynı lan.
Mıstık öleceğin.
Öleceğim.
Birkaç.
Gerçi ölsem de sorun yok ama.
Oğlum katana'nın çok güzel bir yanı var. Çok hızlı. Aşırı hızlı saldırıyor. Geber lan. Oğlum ne oluyor? Öleceğim ama.
Abi bunun en güzel yanı da şey.
Oğlum ölüyor da.
Yere düşürüyor bak. Vurduğum zaman yere düşüyor adam. Oğlum bunlara ileride ihtiyacımız olacak ya. Bak da, da, Dancer.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu karıya kim vurdu biraz önce? Kadı yamulmuş ama.
Ben onu ortadan ikiye böldüm kanka. Allah'a emanet. Şimdi eve mi gidiyoruz?
Çok pis hasar yiyorum bunlardan.
Eve mi gidelim? Oğlum bu kim lan?
Daha önümüzde iki tane falan olması lazım.
Oğlum bir yerden okuyorum. Orospu çocuğu ayağımı kırıp.
Abi bu ne lan? Şunları alalım.
Kaçıyor lan.
Ne?
Oğlum ne oluyor lan? Adam benimle güzel yap.
Ben şunu şuraya alayım.
Oğlum öleceğim.
Dur bakayım.
Doğru onun içine.
Of bu kılıç da ne hasar atıyormuş be. kırk dört tane bar topladım. Bu şeylerden, kölelerden falan. Şimdi bu kaç?
Tamam yolda da demirleri toplayarak gidelim.
elli dokuz. Bu kaç? Oha seksen dört şey yapan şey buldum lan, yelek buldum. seksen dört canlı. What the
Hani tak bir.
Bak. Şu. seksen dört.
Ben Hayina mı adı?
Tam bir tam bir köle şeyi.
Hayina mı? Baksana bir adına.
Yine aynen.
Bende de o var. Sırtlan şeyi.
seksen dört armor varmış. Güzel.
Benimki de onun donu bak.
Ben şuradan azıcık aloe vera topluyorum.
Lan bu adamlarınki daha güzel gözüküyor lan eşyaları. Bizimki niye böyle aptal gibi? Değil mi? Baksana adamlarınkine.
O şey gibi değil mi?
Bayağı kayıp. Mıstık bize de yap onlardan lan.
Yani eski çağda bir peygamberiz ama samuray kılıcıyla dövüşüyoruz. O birazcık absürt olmuş.
<laughs> Peygamber. Mıstık bize de at lan şey.
Peygamberler Zülfikar'la dövüşemez.
Aloe extract.
Ney?
Aloe bize de at. İksir bize de at.
Ne diyorsun?
İksir bize de at.
Dur bir daha olmadı.
Adam pezevenk duymaz.
Hain ya. Oo Recep gel buraya gel buraya gel buraya Recep. Toplu katliam gel.
Oğlum onların birini öldürsek diğerleri kaçar ki.
Sen şunlardan birini al.
Oğlum ne oluyor lan?
X.
Yok oldu bende F P S.
Kaçmayın lan. Oğlum hiç mi alamadın? Allah senin var ya.
Oğlum benim F P S otuza düştü. Ne oluyor hocam burada?
Benim level artmış yine. Neyse ben bu leveli harcamayacağım. Benim enerji yüzde yirmi beş daha hızlı doluyor artık, güzel.
Neyse ben buraları ayarlayacağım ya.
Ben şunu bakayım. Oğlum bırak lan adamın şeyini. Ha.
Aga bir şu timsahın oraya gideceğim ben. Sandık yoksa bir öleceğim bir. Gene yoksa bir çık geri yapacağım.
Tuna buradakini de kessene.
Samuray artık şey değil. Kelo dövüşmüyor.
Buraya da, buradakini de kes Tuna, buradakini.
Aha benim eşya kırıldı. Şimdi repair'la bunu.
Bakayım sandık yok. Ben böyle yiyeceğim. Öldür abi beni. Öldür bakayım.
E ben şunu bir yiyeyim abi.
Öldür. Tamam.
Yiyoruz. Ne atayım?
Oğlum fırınları kim kapattı? Ne oluyor oğlum ya?
Ben kapat. Tuna sen hala o anahtarı kullanmadın değil mi?
Anahtar hala bende, kullanmadım.
Bir bu şeyleri açıyorum. Ne verdi lan bu?
Sandık var mı?
Map verdi iki tane.
Hala sandık yok bu arada.
Yok mu sandık?
Oğlum yok.
Tamam ben bir ben çık gir yapacağım. Çık gir yap.
Bu ne oğlum?
Şş, ben bir çık gir yapacağım.
Okey.
Tamam.